Yarış motosikletlerinde zaferin sadece gaz kolunda olduğunu mu sanıyorsunuz? Asıl zafer fren manetindedir. Ekrana iyi bakın. Bir fren kaliperinin bir mücevher gibi cerrahi bir hassasiyetle temizlenişini izliyorsunuz. Pistonlar, balatalar, en ufak bir toz tanesi. Her şey kusursuz olmak zorunda. Neden mi? Çünkü bir pilot üç yüz kilometre hızla düzlüğün sonuna geldiğinde hayatını ve yarışını bu küçük metal parçalarına emanet eder. Pistte yavaşlamak, hızlanmaktan çok daha zordur ve çok daha hayatidir. Bu titizlik size birini hatırlattı mı? Toprak Razgatlıoğlu. Onun o imkansız stopilerini rakiplerinin aklından bile geçiremediği yerlerde fren yaparak kazandığı geçişleri düşünün. İşte o dünya şampiyonluğunun sırrı tam olarak burada, mekanikerinin bu kusursuz bakımında yatıyor. O frenin bir milisaniye bile yapışmaması, tereddüt etmemesi gerekiyor. Ve son dokunuş, tork anahtarı.